Şöyle Kamil hocamın eline sağlık. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim.
Eline yıka. Rica ederim. Hocam da bunlar sürekli veriyorlar arkadaşlar. Öğrencilere alın diyorlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün Konya Hadim Gezlevi mahallesindeyiz ve burada gençlerle yakından ilgilenen bir hocamız vardı. Onunla daha önce bir sohbetimiz olmuştu ama çocuklarla hizmeti nasıl yaptığıyla ilgili bizzat yerinde görmek istedik. Bu Ramazan gününde çocukların gayreti, özellikle kızların, erkeklerin bizi çok ziyadesiyle mutlu etti. Şimdi ne zamandan beri bu tür bir çalışma varmış, onu birlikte görelim, bir sohbet edelim hocamla minicik. Ondan sonra çocukların Kur'an okuyuşlarını dinleyelim. Evet arkadaşlar, hocamla biz daha önce de tanışıyorduk. Sonradan buraya gelmiş ve uzaktan güzel çalışmalarını duyuyorduk ama bizzat yakından görelim dedik. Hocamı minicik bir tanısak önce. Hocam seyircilerimiz de tanısın sizi.
Allah razı olsun. İnşallah. İsmim Kamil Erdoğan. 10 yıldır İmam Hatiplik yapıyorum. 5 yıl, 4 yıldır da Gezlevi'de görev yapıyorum. Burada çocuklarla, gençlerle devam ediyoruz. Biz Hadim'e gelmezden evvel sorduk Müftü Bey'e, diğer burayı tanıyanlara. En çok öğrencinin, en çok gencin, en çok çocuğun olduğu yer neresi diye sorduk. O da Gezlevi'yi bize tavsiye etti. Biz de geldik 4 yıldır. Elhamdülillah 200'e yakın öğrencisi var Gezlevi kasabasının veya mahallesinin diyelim. Burada geldiğimizden beri karınca kararınca yol almaya çalışıyoruz. Mücadele etmeye devam ediyoruz. Çalışmak, gayret, say bizden, sonucu verecek olan Rabbimdir. Burada devam ediyoruz inşallah hocam.
Hocam burada gençlerle neler yapıyorsunuz? Hangi tür faaliyetleriniz var? Kısaca onu alsak.
Şimdi hocam bizim öğrenci gruplarımız var 3 tane. Bir tanesine C grubu ismini verdim ben. Bunlar en küçük gruplar, ilkokul. Ortalama 25-30 öğrencimiz var bu C grubunda. Bunlara fıkhi dersler, Kur'an-ı Kerim dersleri, aktiviteler ve diğer işte kitap okumadır vesaire bunun gibi aktiviteler yapıyoruz. En küçük büyük grubumuz var. Bu da kızlardan oluşuyor. Bunlar da çok değerli öğrencilerimiz. Bunlar da ortaokul öğrencisi.
6'ya 7'ye gidiyorlar. Bunlara da aynı şekilde bunlar bir üst seviye. Bunlar Kur'an-ı Kerim okumaya devam ediyorlar. Diğer ahlak, fıkıh dersleri. Bunun yanı sıra aktivitelerimiz oluyor. Bazen gezidir, film izlemedir, kitap okuma gruplarımız oluyor. Hatta ben şöyle de bir araç yaptırdım. Bunu da size şöyle Gezlevi Büyük Cami kitap okuma grupları diye böyle kitap içinde cami olarak tasarlattım.
He, çok güzel.
Size de hediye etmiş olalım şöyle kitap ayrıcı olarak aynı zamanda rica ederim.
Çok güzel olmuş hocam. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Memnun oldum. Bunu da saklayalım bir hatıra olarak.
Böyle devam ediyoruz. Daha sonra büyük gruplarımız var. Onlar da lise ve ortaokul öğrencilerimize yönelik. Onlara da akşam sohbetleri oluyordu özellikle kışın. Onlara da kitap okuma gruplarımız var, derslerimiz oluyordu. Aynı onlara da işte geziler vesaire bunlara devam ediyoruz hocam.
Evet. Çok güzel hocam. Hocam aslında biz sizi YouTuber hocalar olarak biliyoruz.
Evet, yani kendi çapımızda.
Doğru mu? Çocuklar da öyle diyor mu?
Yani çocuklar YouTuber diyor demiyor ama onlar da zaten bu işlerin içinde. Onlar olmasa ben bu işleri yapamam.
Evet.
Ağırlıklı olarak çocuk üzerine yoğunlaştığımı siz de biliyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz bu piyasada çocuklara yönelik içerik üretilmiyor maalesef.
Maalesef değil mi? O bu konuda doğru.
Özellikle son TikTok'tur, efendim Kwai'dir, YouTube Short videoları çıktıktan sonra çocukların ahlakını bozacak içerikler iyice çoğalmaya başladı. 2-3 yaşındaki çocuk alıyor telefonu, short videolara bakıyor, böyle rastgele saçma sapan ahlaksız videoları izliyor.
Evet. Doğru.
Çocuklara yönelik içerik olmadığı için buna yoğunlaştık. Çocuklarla beraber içerik üretiyoruz. Yani kendi çapımızda üretiyoruz hocam.
Peki bu sayfanın adı ne hocam? Yani izlemek isteyenler.
Bu sayfa KML çocuk diye şöyle bunu da hediye etmiş olalım ben size canlı yayında.
Ha evet, çok güzel. Teşekkür ederim.
KML çocuk diye. Bunda gerçekten orijinal, yani hiçbir yerde bulunmayan her türlü içerik, dini videolardan, fıkhi videolardan, yarışmalardan, blog videolarından bir çocuk istediği her şeyi bulabilir. Bu telefonun tutacağını da size hediye etmiş olalım inşallah.
Tamam hocam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Memnun oldum.
Rica ederim hocam.
Allah razı olsun.
Böyle devam ediyoruz işte kendi çapımızda hocam.
Evet.
Karınca kararınca. Sonuç dediğimiz gibi Allah'tan.
Amin inşallah. Bu konuda çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederiz hocam, ne demek?
Siz çok fazla meşgul etmeyeyim. Çocuklar da bekliyorlar.
Estağfurullah hocam.
Öğrencilerimizi
Gelince dersleri mukabeleye döndürdük. Tamam. Allah razı olsun.
yavaş.
Öğrencilerimiz umut kaynağımız. Ramazan olunca mukabeleye devam ediyoruz. Biz okuyoruz. Bazen onlar okuyor. Şöyle daire şeklinde uzaktan alırım acaba bir resim ya.
Onu çektim de bir daha.
Ne diye başlıyordu?
Ve
Ve ma min. Evet, biraz hızlı okuyacağız. Bugün Ali'ye biraz devredebiliriz. Huriye'ye, Müzeyyen'e, onlara devredip ben belki gidebilirim. Sayfa 221.
Diğer sayfa geçecek.
Siz gelmediniz mi?
Hatta ip koyduk hocam da.
Sen yoktun ki dün ama.
Ha, şimdi aklıma geldi.
Başlıyoruz.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma ubirru nefsi innen nefse la emmaratu bis-su'i illa merahimer rabbi inne rabbi gafurur rahim. Ve gâlel melikü tuni bihi.
على خزائن الأرض إني حافظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve câe ihvetu Yusuf'e fedehâlu aleyhi fe'arafehum ve hum lehu münkirun. Ve lemma cehhezehum bicihazihim gâle tûni bi'eyhin leküm min abikum.
ائتوني به فأكل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Buket.
لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم إلى أبيهم قالوا يا أبانا.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزادة كيلا بعير ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتيني موثقا من الله لتأتونن.
Evet hocam, sizin stüdyonuz burası mı?
Evet, bizim mini stüdyomuz küçük, kendi çapımızda en uygun burası vardı, camimizin üst katı. Böyle bir yeşil perde koyduk, ışıkları koyduk. Aşağı tarafta ayaklarımız falan var, mikrofonlarımız var. Burada iç çekimleri, özellikle arka planları değiştirmemiz gerektiği çekimleri burada yeşil perdede yapıyoruz. Efendim, konuşma, sohbet videoları falan bazen burada yapıyoruz. Burada devam ediyoruz.
Mutfağınız burası yani.
Evet, küçük mutfağımız burası, iç çekimler için yani.
Evet. Çok güzel hocam, harika. Teşekkür ederiz. Gerçekten güzel çalışma.